Etihad Havayolları uçuşumuzda neler yedik? Prag'dan Abu Dhabi'ye beş saatlik bir uçuşumuz vardı ekonomi sınıfında. Ve yemek seçenekleri ya teriyaki soslu tavuk ya da domates soslu makarnaydı. Pavel de ben de tavuk seçeneğini seçtik ama nedense onun tavuğunun sosu benimkinden çok daha fazlaydı. Neyse ki benimki de az soslu da olsa gayet lezzetliydi. Tavuklar yumuş yumuştu. Beğendik, bir uçak yemeği için bayağı iyiydi. Ama yanında gelen bu salatamsı şey için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Üstündekiler soğuk tatlı patates. Altında tatsız tuzsuz mayonezli bir salata var. Direkt kötüydü bu, zor yedik. Ve tatlı olarak çarkıfelek meyveli bir cheesecake vardı. İsmini görünce benim beklentiler tavan yapmıştı. O yüzden bayıldım diyemedim ama kötü de değildi. Ve klasik ekmek ve tereyağı veriyorlar. Küçük bir şişede su. Onlara pek yorum yapmaya gerek yok sanırım. İçecek olarak mango suyu aldım. Bundan üç yıl önce Bali'ye giderkenki uçuşlarda da içip çok beğenmiştim. O yüzden tekrar görünce kaçırmadım. Çok güzel. Kıvamı bizim şeftali suyu gibi ama tadı bence daha güzel. Ve yemekten sonra da çay kahve servisi yapıldı. Ben çay aldım. Bizim demleme çaylar gibiydi tadı. Yani koyu ve biraz acı. Avrupalılara çok acı gelmiş olabilir ama benim için idealdi. Genel olarak bence tatmin edici bir uçak menüsüydü.